Martin bana mesaj atmış. Geri dönmemi istiyor. Şimdi onu tekrardan arayacağım.
What do you need?
Merhaba Martin. Beni aramışsın ama. Martin'le konuştum. Beni at çiftliğine bekliyor. Daha doğrusu çiftliğine bekliyor. Şimdi oraya gideceğim. Biraz acele etmemi istedi. Çünkü benim hakkımda çok önemli bilgilere sahip olduğunu söyledi. Yakın zamanda yaşadığım bir olayla alakalı seni bilgilendireceğim dedi. Artık büyük işler, büyük şeyler yapacaksak kendimize güvenmemiz gerekiyormuş. Evet, adresi yolladı. Şimdi Martin'in çiftliğine gideceğim. Akşam, akşam saatlerinde buluşacağız. Acele etsem iyi olur. Geç kalmak istemiyorum çünkü. Bana birisinden bahsedecekmiş. Çiftliği buralara yakın bir yerde. Tam Los Santos merkezinden çıkışa doğru. Bu yeni aldığım araba çok hızlı. Eskisine göre gayet hızlı. Ama eskisini çok seviyordum. Manevi bir anlamı vardı benim için. Onu yapanları bulacağım ve kendi arabalarında havaya uçuracağım. Huhu, huhu. Yavaş yavaş. Hoppa. Martin'in çiftliği hemen ileride. At çiftliği olarak yetiştiriyor ama kendisi genel atları orada yetiştiriyor. Kendisi de orada kalıyor sanırım. Tam bilmiyorum. İlerle be adam, ilerle. Hızlan hızlan hızlan. Evet, işte burası. Umarım evdedir. İnşallah evdedir. Nereden? Evet. Araç koyma yeri burası. Oo, Martin çoktan gelmiş. İşte Martin'in limuzini. Bu adam çok zengin birisi. Şu çiftliğe bak. Arabadan bahsetmiyorum bile. Sanırım şöyle çiftliğe hafif dolaşsam kızmaz. Çok güzel bir bahçesi var. Özel bir havuz mu?
Bu adamın kendine ait golf oynama alanı var. İnanmıyorum. Ama bir gün gelecek Martin kadar zengin birisi olacağım. Gün gelecek buralarda benim olacak. Ama şimdi Martin'le görüşmeye gireceğim. Bakalım anlatacakları nelermiş. Martin'le konuştum. Bana bir bölgeden bahsetti. Oraya gidip sevkiyatı bozacağım. Sevkiyatı yöneten kişinin HEİSENBERG olduğunu söyledi. HEİSENBERG çok yabancı gelen bir isim. Ama aracımın patlaması ve tüm olanların sorumlusu buymuş. Trevor bana bahsetmedi ama parasını çaldığım adam da HEİSENBERG denilen adam. HEİSENBERG kimdir? Şimdi gidip onların o baskınını çözeceğim. Ve oradan da Heisenberg'e ulaşmaya çalışacağım. Martin görevi yaptıktan sonra malı Great'e vermemi söyledi. Tahmin edebil-, tahmin ettiğim gibi Great de Martin için çalışıyor. Trevor da Mar- Martin'le birlikte çalışıyor. Ben de Martin'le birlikte çalışıyorum. Korkarım Simeon da Martin için çalışıyordur. Neyse, bu soruları bir kenara bırakıp şimdi görevimi yapma zamanı. Oraya gidip o kokuyu bulacağım. Oraya gidip o malı alacağım. HEİSENBERG denilen o orospu çocuğuna da gerekli cezayı vereceğim. İnşallah gittiğimde oradadır. Hızlı bir pusu yapacağım. Eğer oradaysa hepsini orada öldüreceğim. Ama ilk önceliğim malı almak. Çünkü orada olması garanti değil. İlk önceki hedefim malı onlardan almak. Sessiz bir pusu olacak. Işıkları kapatıp aracı şuraya koyayım. Evet. Yüksek bir tepe burası. Buradan üstlerine yaylım ateşi açabilirim. Beni fark etmemeleri lazım. Ekip orada. dört ya da beş kişi var sayabildiğim kadarıyla. Belki daha fazlalar. Hızlı bir pusu. Başlıyoruz. Orospu çocuğu. Ah. Fark edildim. Kaçıyor. Bir motosikletli gördüm. Oh. Bomba. Az siktir. Adam kaçıyor. Acele etmem lazım. Acele et. Acele et. Nereye gidecek? Kaçacak yeri yok. Ne tarafa gidiyor bu amına kodumun evladı? Az siktir. Az siktir. Kurşun yağmuruna boğdular. Ne tarafa gidiyor? Orası çıkmaz yok. Ah, az siktir.
Elimden kaçıramam onu. Acele etmem lazım. Acele etmem lazım. Bir an önce yakalamam lazım o adamı. Tren. Tren daha yeni geçti. Güzel. Düş. Amına kodum düşmedi. Tekrar. Ah siktir. Vursam mı? Ah, cesedin üzerinde iz kalsın istemiyorum. Bunu bir kazaymış gibi. Ah. Öldü mü? HEİSENBERG nerede? Söyle orospu çocuğu. Konuş. Konuş, HEİSENBERG nerede? Söylemeyecek. Neyse, malı aldım ve gelenler var. Malı bir an önce Great'e ulaştırmam lazım. Anlamadığım bir şey var. Bunlar Los çetesinin adamları. Ya HEİSENBERG denilen adam bu çeteyle birlikte çalışıyor ya da onlarla birlikte iş yapıyor ya da onlar için çalışıyor. Ah, arkamdan kurşun atıyorlar. Onlardan kurtulmam lazım Great'in apartmanına gitmeden önce. Öl orospu çocuğu. Ters giderken olmuyor. Hala peşimdeler. Sayılar artıyor. Ters yönden gelmek de ne? Ah, artık yeter. İşte şimdi beni kızdırdın. <laughs> İşte bu iş böyle yapılır dostum. <laughs> Onu öldürdüm. Gelenler var. Hala gitmediler peşimde. Artık hızlı bir kaçış yapmam lazım. Ama arabam mahvoldu. O siktir, o siktir. Son anda. Bu adamlar nereden geliyorlar bu kadar? Bir an önce Great'in evine ulaşmam lazım. Ah, onlardan kurtuldum. Great'e söyleyeceğim, arabayı yaptırsın. Artık Martin'e mi söyleyecek, başka birisi mi yapacak bilmiyorum. Ama ben bu arabayı böyle sürmem. Şuna bak, araba mahvoldu ya.
Hey, great. Amına koyayım, arabanın haline bak. Allah Allah. Hey, great. Buradayım dostum. Mal burada. Arabamı çabuk yaptırın. Çabuk. Tamam. Burada bekliyorum ben. Great'in elemanları arabamı yaptırmış. Yaklaşık dört saattir ya da beş saattir buradayım. Arabaya bir de senin için yeni bir özellik koyduk dedi. Herhalde turbo eklemiş arabaya. Adamım benim. Bakalım nasıl olmuş. <laughs> Evet. Bana mesaj atıyor. Dikkatli sür diyor. Hadi bakalım. Turboyla ilk defa araba süreceğim. Ama bildiğim kadarıyla turbo arabanın gücünü birken üç yapabiliyor. Deneme zamanı. Hadi bakalım. Birazcık hızlanalım. Nereye koydu bu turbonun düğmesini? İşte burada. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Ah, siktir. Ah. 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 Oh. Emniyet kemeri can kurtarır derler de inanmazdım. Yine mi ya? Çok kötü bir kaza yaptım. Ama işte zengin olmanın faydaları. Arabayı altı saatte sıfır gibi yaptılar. Rengini de değiştirdim. Madem arabanın boyası değişecek. Bir de yeni çelik jantlar taktırdım araca. Güzel oldu, güzel. Şimdi eve gidip şu HEİSENBERG hakkında yeni bilgiler edinmem lazım. Kimmiş, neymiş, ne iş yaparmış, gerçek ismi ne? Martin'in söylediğine, söylediğine göre Heisenberg'ün daha kimse gerçek adını bilmiyormuş. Bir şehir efsanesi sanki. Gerçek mi yoksa takma isim mi? Bunların hepsini araştırmam gerekiyor. Bu konuda Trevor ve Lester'dan da yardım isteyeceğim. Ama şimdi dinlenme zamanı. Araba güzel oldu, güzel. Bu rengi daha bir yakıştı. Neyse. Şimdi gidip birazcık dinlenelim. Ah HEİSENBERG. Arabamın cezasını çekeceksin dostum. Her ne pahasına olursa olsun sana bunu çektireceğim.